Tekrar hoş geldiniz. Öncelikle bu kaydın başında şunu da belirtmek istiyorum. Bakın ben yıllardır kendi ihtiyaçlarım doğrultusunda algoritmalar yazıyorum. Yazmaya da devam edeceğim. Bu algoritmaları veya bu yayınları yapmamın sebebi işte para kazanmak değil. Neden para kazanmak değil? Şu algoritmayı ben kalkıp geliştirdikten sonra işte yurt içi veya yurt dışındaki yatırımcılara sunmak istersem rahatlıkla yüz binlerce liralar kazanabilirim aylık. Bu algoritmaları benim sizlerle ücretsiz paylaşıyor olmamın sebebi sizlerin bunlardan fayda sağlamanız. Bu noktada herkesin bu paylaşımlara dikkat etmesi gerekiyor ve göstermesi gereken, gösterirse iyi demiyorum, göstermesi gereken özeni, göstermesi gereken hani değeri vermesi lazım. Çünkü sadece şunda ortalama 1500 satır kodluk bir süreç söz konusu. Bunun şimdi işlevini sizlere anlatacağım. Bunun özelliklerini de sizlerle paylaşacağım. Bu nedir? Bu TradingView'da yüksek alarm paketleri almaya gücü yetmeyen, yani aylık 2-3 bin lira ödeyemeyen, küçük portföyü olan kişilerin kullanması için benim geliştirmiş olduğum bir algoritma. Peki ne işe yarıyor? Onu da anlatayım. Şimdi birincisi, kaç tane hisse takip ettiğinizle alakalı burada seçiminizi yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, 20 hisse takip edelim. Top right yapalım. Burada hissenizin ismini seçebiliyorsunuz. Hissenizin ismini seçtikten sonra, yani bu bir coin olabilir, bir emtia olabilir, bir parite olabilir veyahut bir hisse senedi stok olabilir. <coughs> Bu noktada seçiminizi yaptıktan sonra giriş fiyatınızı yazıyorsunuz. Örnek veriyorum. Garanti Bankası için ne yazdık giriş fiyatımızı? 55 lira diyelim. Tamam. Sonra stop fiyatımı belirliyorum. Stop fiyatım 50 lira diyorum. Tamam. Sonra birinci hedefim neresi? Birinci hedefim, örnek veriyorum, 60 lira. Tamam. Zaten burada açıklamalar da var. İkinci hedefim 65 lira. Üçüncü hedefim 70 lira. Rakamları hani afaki yazıyorum, bilginiz olsun. Veya işte 80 lira yapalım. Tamam.
İkinci hissemiz Türk Hava Yolları olsun mesela. Listede var ama beraber seçim yapalım maksat. Entry price. Ne olsun entry price? 270 olsun. Tamam. Stop'umuz ne olsun? 260 olsun. Birinci hedefimiz ne olsun? 280. İkinci hedefimiz 290. Üçüncü hedefimiz de 350 olsun. Rakamları dediğim gibi afaki yazıyorum. Yazdık. Burada başlangıç fiyatımız anlık fiyat. Anlık fiyat takibi de yapabiliyorsunuz. Hedef 1, hedef 2 ve hedef 3 olarak da hedeflerinizi belirleyebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha büyütelim. Daha net görülebilsin, anlaşılabilsin. Burada hedef 1, hedef 2, hedef 3. Peki bunlar ne işe yarıyor? Tek bir alarm kurarak ortalama 85 tane alarmı aktifleştirebiliyorsunuz. TradingView'da buna benzer hiçbir algoritma yok. Emsali de yok. Benzeri de yok. Tamam. Alarmlarınızı kurduk. Hedeflerinizi vesaire yazdınız. Geldik alarm kurmaya. Ne yapıyoruz? Alt A'ya basıyoruz. Geldik buraya. Multi alert'i seçtik. Tamam. Burada 20 tane hissemiz için tek tek alarm kurabiliyoruz. Bunlar hedef alarmları. Yani bu seçenekte 3 tane hedef alarmı var. 20 çarpı 3, 60 tane alarm burada. Tamam. 60 tane alarm burada. Burada stop alarmları var. 20 tane hisse için tek tek stop alarmı kurabiliyorsunuz. Veyahut buradan 20 tane stop alarmını tek seçenekte kurabiliyorsunuz. Buradan da 60 tane hedef alarmını tek seçenekten kurabiliyorsunuz. Seçtiniz, oluştur dediniz. Artık takip etmiş olduğunuz 20 tane hissenizin bütün alarmlarını tek pencereden kullanabiliyorsunuz. Ve bir tane alarm hakkınızı kullanmış oluyorsunuz. 85 alarmı tek alarmla kurabiliyorsunuz. Essential paketi mi aldınız? Ortalama 4-5 tane alarm kurma hakkınız oluyor o zaman.
Bu defa ne yapıyorsunuz? Örnek veriyorum, ekrana 2 tane mi getirdiniz? 85 85 ne yaptı? 170. 170 alarmı iki seçenekte kurabiliyorsunuz. Yani takip ettiğiniz bütün hisseleri rahatlıkla ekstra TradingView'a para ödemeden basic hani alarmlarla uğraşmadan hisselerinizin tamamına tek tek alarm kurabiliyorsunuz. Ve bütün pencerelerde açıklamalar mevcut. Türkçe ve İngilizce <coughs> açıklamalar mevcut. Buradan rahatlıkla tanımlarınızı yapabilirsiniz. Bu algoritmanın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine söylüyorum. Diğer algoritmalarda olduğu gibi 3000-5000 kişi kullanıp sadece 3 kişi 4 kişi yorum yaparsa bunu genele kapatacağım dostlar. Hiç kimse kusura bakmasın yani. Tamam. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.